Diğer bir projemiz, yakın zamanda sizin de hayatınızı değiştiren self-servis raporlama projesi. Peki, burada bizim amacımız neydi? İlk başta ondan bahsedelim ve neler yaptık biraz da ondan bahsetmeye çalışalım. Burada biz, siz kullanıcılarımızın kendi kendinize sürükle bırak metoduyla raporlar yapmanızı istedik. Ve bunun için esnek bir raporlama altyapısı tasarlamak istedik. Peki bunu nasıl yaptık? Öncelikle bir kurumsal sigortacılık veri ambarı kurmakla işe başladık. Sonrasında siz bu raporları daha hızlı, saniyeler içinde alın diye in-memory altyapıları buraya ekledik. Mevcuttaki eski bütün raporlarımızın hepsini değiştirdik ve yeni SBM şablonu raporlar yaptık. Bildiğiniz gibi Ağustos 2018'de öncelikle pilot olarak bütün sektörü açmıştık ve Ocak 2019'da da tüm sektörü yaygınlaştırdık. Peki sonuç olarak ne elde ettik? Aslında siz kullanıcı dostu yeni arayüzlerle kendi raporlarınızı detaylı bir şekilde tasarlayabileceğiniz raporlama altyapısına sahip oldunuz ve bu raporlamalar da hızlı ve güvenilir bir şekilde kendiniz yapabileceği bir ortam sağladık.